Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfaktayız. Birlikte yemek yapacağız. Bugünkü yemeğimizin adı fırında etli patates. Hep birlikte bakalım mutfakta neler çıkaracağız. Hadi yemeğimize geçelim. Yaklaşık 600-700 gramlık bir etimiz var. Etimizi doğruyoruz. Çok ince parçalara bölmeden kuşbaşından büyük parçalar halinde yağlı kısımlar var. Yağlı kısımları etin kendi yağı. Onları da biraz ince doğrayıp atıyoruz tencerenin içine.
Tenceremizi ocağa alıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. İlk önce yüksek ayarda, kaynamaya başlayınca da hafif ayara alacağız. Evet, etimiz pişti. Hemen içine bir baş soğan doğruyoruz. Lezzet vermesi için. O şekilde karıştırıyoruz. Ve kapağını yine kapatıyoruz. Hafif ayarında pişmeye devam ediyor. Etlerimiz pişti. Etlerimizi fırın tepsimize alıyoruz. Alt kısmına yerleştiriyoruz. Pişen etlerimizin üzerine patateslerimiz var. Patateslerimizi elma dilimi olarak doğruyoruz.
Ben 3 tane patates doğrayacağım. Patateslerimin üzerine de biberlerim var. Biberleri ayıklayarak patatesin üzerine koyuyorum. Arzu eden salçalı su yapabilir veya domates doğrayabilir. Ben sulandırmaması için domates doğramayacağım. Patateslerin kızarması benim için yeterli olacak. Biberlerimi doğradım.
Daha önceden hazırladığım zeytinyağı ve sarımsak karışımım var. Bundan da ekliyorum. Siz de ince ince sarımsak doğrayarak içine katabilirsiniz. Sarımsak sevmeyenler de katmayabilir. Yine tuzunu ilave ediyorum. Patatesler tuzu sever. Ona göre bakmakta fayda var. Çok az pul biber ilavesi yapıyorum. Toz biber. Çok az da karabiber. Tıktan sonra şimdi zeytinyağı gezdireceğim. Üzerini folyo ile kapatıyorum. Önce patatesler ve biberler yumuşayıncaya kadar folyo ile birlikte pişireceğim. Daha sonra folyoyu alıp patateslerin kızarması için üzerine açacağım. 180 derecede ısıtılmış fırına yemeğimi atıyorum. Yaklaşık 40 dakika bu şekilde pişecek. 20 dakika piştikten sonra üzerine açacağım. Toplam 40 dakika daha pişecek. Bu aşamada yemeğimizin üzerindeki folyoyu alıyoruz.
Patatesler yumuşamış. Artık geri kalan zamanda da üstü kızaracak. Yemeğimiz hazır. Bize afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese şimdiden teşekkürler.